Sen yeme, baba yesin.
<laughs>
Acıdan kolye yapıyorum <laughs> kendime. Ye onu. Ye ye.
Ha.
Tatlı o.
Ha, tadı değil.
Ya. Bak yiyeceksin dedim.
Bir dakika dur. Ya yemeyeceğim.
Hayır yiyeceksin.
Bir dakika, bir dakika.
Yiyeceksin bunu. Yandım. Ben Hilal.
Nasıl?
Bugün bütün acıları karıştırıp en acıyı yapmaya çalışacağız. Bakalım en acı olacak mı? Ve onu tatmamız lazım. Sonunda da tadacağız, puanlayacağız. Gerçekten acı olmuş mu? Bütün bu zamana kadar yediğimiz şeylerden acı mı?
Ama anlayacağız onu.
Göreceğiz. Sonra da oynayacakmışız. <laughs> Bildiğiniz bütün acıları unutun. En son Halil ve ben deneyeceğiz. Acı acı. Bu acı işte. Tam acı. Niye böyle böyle yapıyorsun bakalım sen? Niye yapıyorsun? Ne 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 bu ne? Yiyeceksin. Yiyeceksin, öyle bir şey yok. Yiyeceksin dış ses. Yemeyeceğiz mi? Yiyeceksiniz.
Yemeyeceğiz acı.
Olsun. Üstüne de tatlı yersiniz.
Ay tatlı yemeyeceğiz.
Ya ye.
Yemeyeceğiz, yemeyeceğiz.
Sen yeme, baba yesin.
<laughs>
Tamam. Olur. Anlaştık. Yesin.
Düşün.
Tamam anlaştık. Yiyeceksin, yiyeceksin, yiyeceksin. Sen yiyeceksin. Tamam okey anlaştık. Videomuza başlamadan önce bu videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. O zaman geçelim. Hasan sen ne yapıyorsun burada? Sen misin acı? Sen acı olamazsın. Sen tatlısın.
Niye?
Hadi geçelim o zaman. Şimdi size acılarımızı göstereyim.
Bak.
Evet, burada neler var neler. Ne varmış Hasan'ın elinde mesela? Ee, bir tane pul biberimiz var burada. Bu acı baharatlı çubuk krakerimiz.
Bu.
Burada acılı cipsimiz var. Burada acı sos bu. Halil'in e, turşusu bu. <laughs> Bu şey biber gördüğünüz gibi.
Böyle.
Bu da acı sos. Bu karabiber. Karabiber de acı yapıyor. Bu acılı ketçap. Bu da acı sosmuş. Değişik. Bu da şalgam acılı. Bu da acı sos.
Nasıl?
Hani çiğ köftelerin yanında falan veriyorlar ya. Acı sos bu da. Bu da bak bak bak. Kolye. Acıdan kolye yapıyorum <laughs> kendime. Hepsini karıştıracağız şimdi. Bakalım neler olacak.
Bir sonrakilerden.
<laughs> Ay çok hapşırdım.
Ha!
Acının tozu gitti burnuma. Ay bir sürü acı olacak şimdi burada. Yiyeceksin.
Yiyeceğim ama babacık.
Ay sen yiyeceksin.
Yemeyeceğim.
Yiyeceksin. Yemeyecek tamam. Tamam anlaştık. Beni korkuttu şu an Hasan. O zaman başlayalım. O zaman önce kurulardan başlayalım. Yani şunlardan başlayalım. Bunları kıralım. Sonra diğer ıslak şeylerle de ıslatalım. Böyle böyle acı gibi bir şey yapalım artık.
Bak, bak bu da acının.
Evet onunla yapalım. O zaman krakerle başlayalım. Hadi başlayalım. Gerçekten acı mı acaba? Ye bakayım.
Yedirme yedirme.
<laughs> <laughs> Şimdi bunu şöyle biraz kıralım. Ondan sonra ezeceğiz. Yoksa ezemeyiz. İki tane yeter bence buna. Oo, çok acı. Şimdi bunu ezelim. Çat çat çat. Çok ses çıkıyor ama. Şöyle yapalım. Heh.
Ben yapacağım.
Heh. Bak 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 sen de yap. Gel birlikte yapalım. İşte böyle. Evet bastır. O zaman ben kırayım sen bastır.
Oha acı.
Evet acı.
Benim yüzüm acıyor.
Acımaz annem, gözün niye acısın?
Benim, benim bu acıdı.
Yüzün mü acıdı? Hiçbir şey yapmadı, yüzü acımış. <laughs> Krakerimizi ezdik. Şimdi cipsimizi ezelim. Hadi bakalım. Bundan da iki tane şöyle iki üç tane geldi. Şöyle kıralım önce.
Ben yemeyeyim.
Yiyebilirsin. Dur bir yesin bakalım.
Ana acı mısın?
<laughs> Ne oldu?
Yemem.
Yiyemem. <laughs> Hasan üstüme bir şey döktüğü için hemen üstümü değiştirdim. Kamera arkasında yaşananlar. Hasan da ezmiş ben gelene kadar, gördüğünüz gibi cipsi de ezmiş. Oo, çok güzel yapmışsın anneciğim sen bunu. Harika olmuş. O zaman pul biberimize geçelim. Bu çok acı biliyor musun?
Evet.
Yiyeceksin sen.
Yiyeceğim baba.
<laughs> Ay açamadık ya. Bir dakika. Heh, şöyle açalım. O zaman pul biberimizi de açalım şöyle. Bundan ne kadar döksek? Yeter, yeter, yeter. Bu kadar yeter. Bu kadar yeter.
Çok acı.
Ez anneciğim bunu da ez. Ez az.
Ana.
Yavaş yavaş.
Ya bu şey çıkmıyor ya.
Ne çıkmıyor?
Ses, ses çıkmıyor.
Ses çıkmıyor mu? He, pul biberden ses çıkmıyormuş. Anladım.
Bak bu çıkıyor tek.
O he, cipslerden çıkıyor. Kıkır kıkır sesleri seviyor şu an.
Bu çıkmıyor.
Tamam. O zaman o fazla ezilecek bir şey değil. Hemen biberimizden ezelim. Bundan var ya, bu çok acı bir şey. Buna hiç dokunmadan bence yapalım Hasan.
Tamam.
Hmm, bıçak alalım bir dakika. Ben buna dokunmam. Dokunmam, o yüzden şöyle. <laughs> Eyvah gitti. Bütün şeyler gitti, biberler. Şunu böyle basacağım. Çok acı. Elimi acıtamam. Bak böyle de kırıldı. Of, içindeki acıya bak Hasan.
He?
İçindeki acıya bak. Bak bundan uzak duruyor. Bunu ben yapayım demiyor. Biliyorsun değil mi bunun bu kadar acı olduğunu?
Hani acısı ne o?
Acı işte bak. Şöyle. Şimdi zaten ıslak şeyler girdiğinde bunlar onlarla bütünleşince bir daha ezilecek.
Annem, anne kurma.
Oo, acı genzime gidiyor şu an Hasan.
Ha?
Sen de öyle oldun mu? Karıştıralım hepsini. Hmm.
Çok güzelmiş ya.
Felaket bir acı çıkacak ortaya. Böyle kulaklarımızdan falan alev çıkacak.
Anne, annem, ah, annem.
Ne o? Bunu mu dökelim? Bu mu? Bunu dökecekmişiz. Tamam. Bunu dökelim. Hadi biraz şunu ezelim. Oldu herhalde. Bu böyle oldu. Şimdi neyi dökelim anneciğim? Bunu mu dökelim? Bu neymiş? Bu acı sos. Ne kadar acı bilmiyorum. Şöyle istiyor musun bir tane?
İstemiyor.
Neden? Tadına bak.
Hayır istemiyor.
<laughs> Tamam hadi dökelim. Açıktır herhalde bunun ağzı. Dökelim bakalım. Ye ye. <laughs> Bak. Heh. Bir daha tamam yeter. Şimdi bunu da karıştıralım bunu.
Ben kaçtıracağım.
Karıştır. Böyle böyle yapacaksın. Heh. Heh.
Oha bu ne?
Oo yapıştı oraya. Şöyle yapalım.
Anne burada bak bu oyuncakta acı.
Oo. Ne oldu?
Bak acı şurada.
Acı çıktı mı? Acı buraya yapıştı çünkü. Ye onu. Ye ye.
Ha.
Tatlı o.
Ha, tadı değil.
Ya kandıramıyorum artık ben Hasan'ı. Tamam.
Bunu koyuyor.
Şimdi başka ne dökelim? Hadi sen seç.
Kepçe.
Kepçik. Kepçik dökecekmişiz. Acılı ketçap. Şunu şöyle biraz yapalım önce. Şimdi acılı ketçapımızı da döküyoruz. Bakalım biraz sallayalım. Sık. Oo yeter yeter çok oldu. Yanacağız yanacağız Hasan. Babana yedireceğiz hepsini.
Aa.
Karıştır. Karıştır anneciğim. Hepsini karıştır.
Oha bu ne oldu ya?
Evet, evet. İşte böyle evet.
Bak çalıştı.
Evet buraya yapıştı. Şöyle yapalım.
Sen.
Hayır hemen. <laughs> Tamam başka dökeceğiz şimdi. Tamam başka dökelim. Ne dökelim? Bunu mu? Bu mu? Tamam acılı şalgam döküyoruz şimdi de. Bu biraz sıvı böyle akış... Aa! Akışkan yapacak, her yere döktük, üstümüzü mahvettik. Yeter. Yeter bu kadar bence.
Oha bu ne bu ne?
Yavaş karıştırmamız lazım. Bence artık kaşık alalım. Ezilecek bir şey kalmadı. En son hepsini ezeriz. Kaşık alacağız anneciğim.
Ama
Ne oldu? <laughs> Kaşık alalım. Tamam. Kaşıkla karıştıracağız. Şöyle yapalım.
oha nasıl oldu o ya?
Nasıl oldu bu? Çok değişik bir şey oldu.
Anne ana.
Tamam şimdi kaşık alalım. Şimdi karıştırdık hepsini, böyle oldu.
Tuz.
Tuz mu? O karabiber anneciğim. Tuza benzetti Hasan bunu. <laughs> Karabiber tamam. Şimdi karabiberimizi de dökelim. Bir dakika. Şöyle zaten bundan bir iki döndürsek yeterli. Tamam yeter. Oo hapşuracağız şimdi Hasan. Hapşuracağız. Azıcık bundan yeterli çünkü çok çıkıyor onu ezince.
Anne.
Efendim anneciğim.
O kötü.
Evet daha başka bir acı sosumuz daha var. Şimdi onu da dökeceğiz. Bu biraz daha kuru oldu sanki. Şimdi ketçapla tekrar ıslanacak. Hadi bunu mu dökelim? Bu da başka bir acı sosmuş ama bu da açık değil. <laughs> Felaket biber kokuyor. Dış ses kokla. Kokla. Felaket acı kokuyor şu an. Şöyle. Yenmez asla. Tek başına düşünsene bunu yediğini. Sıkalım hadi. Bir, iki, üç. Tamam yeter yeter.
Oha olmamış oldu.
Nasıl oldu? Karıştır şimdi. Çok felaket bir acı oldu yalnız. Şu an kokusunu böyle siz alın istiyorum o kokuyu ama alamıyorsunuz.
Aa!
Ne yaptın? Döktün. Döktün. Yanacağız Hasan. Nasıl yiyeceğiz biz bunu?
Ne? Babacı.
Bir tek o yesin değil mi?
Tamam.
Tamam anlaştık.
Ee, başka?
Başka? Başka ne kaldı? Bak nasıl biliyor, bu kaldı. Evet şimdi bu da başka bir acı biber sosu. İçinde sadece acı biber varmış. <laughs> Açamıyoruz. Dış ses aç. Yardım etsene dış ses. Yardım etsene. Açamıyoruz hiçbir şekilde. Açamıyoruz dış ses, yardım et. E, ooo, alkışlıyoruz, alkışlıyoruz.
Açtı dış ses.
Hmm.
Bıçağımızla şu kadar alalım. Tamam, bu kadar. O böyle dökülmüyor anneciğim. Bundan aldık bak koyduk. Sen karıştır. Biz bunu toparladık. Gördünüz değil mi? Azıcık bir şey koyduk krakerden, cipsten. Bir sürü acı oldu.
Başka yok.
Başka yok mu? Başka bir tek bu kaldı. Ha bir de bunlar var. Bak bunlar var. Bunların, bunlar da çok acı. Bence yeter artık, acı koymayalım. Yiyemeyeceğiz yoksa. Koyacak mıyız?
Burası.
Tamam. Patron koy dedi, koyalım.
Bir tane koyacağız ya.
Tamam. Bunun hepsini koysak olur bence. Şöyle. Şöyle bir kaşık ucuyla.
Dur.
Karıştır, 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 karıştır.
Şey oluyor.
Oo. Siyah oldu evet.
Bak bu amuda geçtik.
Oo, acı kokuyor burası. Nasıl?
Aa bu olmadı gerçekten.
Neden olmadı?
Olmadı bu.
Acı işte.
Olmadı şu an.
Ben yapayım mı? Böyle bak oluyor, gördün mü? Şimdi bir şey diyeceğim. Bu turşuyu biz ezemeyiz. Ezilmeyeceği için bunun suyu da acıdır. Bunun suyunu koyalım. Bir damla şöyle dökelim. Ay bir damla dedim, çok gitti. Yandık Hasan, yandık. Çok fena acı olacak bu. Şey e, böyle acı ezmeler falan var ya, ekmeği sürüp yiyorsun. Sanki onun gibi oldu. Yani böyle güzel bir şey gibi ama çok acı bir şeymiş gibi.
Başka yok. Anne. Aa, başka yok.
Başka kalmadı mı? Hmm, evet doğru, hepsini koyduk. Yiyeceğiz değil mi artık?
Yemeyeceğiz. Yemeyeceğiz.
Yiyeceğiz.
Ya.
E sen yiyeceğim dedin ya.
Yiyeceksin Hasan.
Yemeyeceğiz.
Yiyeceksin.
Tamam o zaman şimdi bunu küçük bir kaba alalım. Şöyle karıştırdık artık. Sos kabımızı alalım hemen. Hadi.
Başka yok.
Tamam şöyle karışımımızı artık.
Anne.
Efendim.
Bak onu ışını koy.
Tamam. Bunun içine koyalım diyor Hasan. Şöyle küçük kaşığımızla. Bayağı çıktı ya. Baksanıza.
Yemeyeceğiz çünkü.
Yiyeceksin.
Yemeyeceğiz.
Yiyeceksin.
Birisi bizi yemeyecek.
E kime yaptık biz bunu?
Onu yapmadık, onu yapmadık, onu yapmadık.
Sana yaptık biz bunu. Bak şimdi yiyeceksin.
Yemeyeceğim.
Yiyeceksin şimdi. Hadi yiyeceksin. <laughs> Yiyeceksin. <laughs> Tamam.
Tamam tamam yeme.
Tamam tamam. Eyvah. Eyvah. Her şeyi devirdim.
A few moments later.
Ne
Evet. Karışımımız hazır. Dünyanın en acısı burada. Biz yaptık. <laughs> Hadi yiyorsun şimdi. Yiyorsun. Al bakalım.
Kim, ben mi?
Evet sen yiyorsun.
Ben yemem, hayır.
Ya yiyeceksin. Hayır falan yok.
Hayır bak şöyle yenir mi o?
Tamam kaşıkla yeme. Tamam bir dakika. Heh, kürdanla veriyorum. Tamam. Ben kürdanla vereceğim. Bak. Kürdanla veriyorum. Tamam. Şöyle. Bak azıcık bak. Azıcık.
Hayır yemem.
Azıcık bunu yiyeceksin.
Yemem.
Yürü. Geliyorum bak.
Yemem.
Yiyeceksin.
Hayır yemeyeceğim ya.
Yiyeceksin.
Ya yemeyeceğim, yemeyeceğim.
Yiyeceksin. Yiyeceksin dedim.
Hayır, hayır yemeyeceğim.
Yiyeceksin. Bak yiyeceksin dedim.
Bir dakika dur. Ya yemeyeceğim.
Hayır yiyeceksin.
Bir dakika, bir dakika.
Yiyeceksin bunu. Hadi yiyeceksin dedim.
Bir dakika. Sen acı mı yedin? Bana niye yediriyorsun?
Sen ne diyeceksin?
Allah Allah.
Evet. Ne dedi yalnız dedim. Arkadaşlar ben acı yedim. Tamam.
Şimdi ben şey miyim yani?
Demiyor başkaları.
Ben ben sizin malzemeniz ya da kobayınız falan mıyım?
Hayır hayatım.
Ama ben yemek istemiyorum.
Sen bizden dayanıklısın.
Ben kamera arkasıyım ben. Siz kamera önündesiniz. Siz yaptıysanız siz yiyeceksiniz.
Olmaz. Biz jüri, sen jürisin.
Şey yap Hilal ya, böyle dola onu oraya. Dola.
Olsun, bir şey olmaz.
Şöyle bandıracaksın ya.
Ya neden? Ne var bunda?
Ha.
Şu kadarcık yenir mi ya?
Tamam. Sizin hatırınıza yiyorum arkadaşlar.
Hadi.
Yoksa yemem de.
Hadi bakalım.
Sen, karşılıklı yiyeceğiz.
Hayır ben yemem.
Karşılıklı yiyeceğiz. Hayır yiyeceğiz.
Hayır yemem. Yemem.
Hayır öyle olmaz.
Ben jüri değilim. Ben yapamam.
Hayır. Hayır.
Jüri sensin.
Bak bak azıcık.
Seninki çok.
Tamam seninki az. <laughs>
Ya hayır. Olmaz.
Bak bak dökülüyor bak. Hadi aynı anda hadi.
Tamam. Yanarım. Hayır ya.
Olsun, yanarım yanarım.
Başladık mı?
Aç ağzını aç. Aç ağzını.
Hayır hayır. Tamam, sen benim elimi niye tutuyorsun?
Sen de benim elimi tut işte.
Hayır tutmayacağım. Sen benim elimi tutuyorsun.
Tamam hadi aç ağzını.
Aa. Yandım.
Oo. Oo, oh, oh.
Aa. Ah. Ah yanıyorum. Şeker bir şey yok mu? Aa. Hala dilim uyuştu şu an. Böyle bir şey yok. Hmm. Su ver.
Kusmak üzereyim.
Su.
Gözlerimden bir yaş aktı, inanamazsınız. Ya versene, benim suyum o ya.
Ah.
Niye beni kullanıyorsunuz kardeşim siz?
Ah.
Niye, amaç ne ya?
Böyle bir acı yok. İnanılmaz bir acı olmuş.
Ben de acıdım ya.
Sen de mi yedin? Al.
Hadi sen de ye. Ha.
Ye.
Aç.
Ya!
Neden?
Yedim yedim çipsi.
Tamam bundan ye.
Yemedim yedim yedim.
Ne zaman yedin?
Ya yedim, sen ne yedin bana?
Acıdı mı ağzın?
Ay bundan dedi çipsi yedim.
Aa, çok fena yanıyorum şu an.
Ben gene kamera arkasına geçeyim arkadaşlar.
Ee, sen yerine al tekrardan.
Akıllı acıdım çipsini.
Beni de kullandın. Sadece sen yiyecektin yalnız, farkında mısın?
Sen yemek zorundasın zaten.
Ben niye zorundayım? Ben jüri değilim.
Çünkü çünkü ya bu kanalın sahibi sensin. Yiyeceksin.
Arkadaşlar haklı değil miyim?
Bak aşkına bizi biz maciydim.
Arkadaşlar ben haklı değil miyim? Yani ben yapanım.
Ne?
Yani yemek programlarında yemek yapıyorlar ama jüri yiyor. Ben de yemek yapanım işte.
Onlar yemek yapıyor, yemek.
Tamam işte bu da bir acı yemek yiyecek.
Şuna bak. Şuna bak.
Baksanıza bu da bir acı.
Ay!
Heh.
Arkadaşlar bu ne biliyor musunuz? Şu, şu gördüğünüz e, dana deviren.
Anne?
Bu danayı bir, bir kere yalasın dana bunu, bu mahvolur, yıkılır yani.
Ölür. Arkadaşlar dünyanın en acısı burada. Varsa yapabilecek bizden daha acısını meydan okuyorum.
Yaptık işi. İşini yaptık.
Hadi bakın.
Yaptık.
Biz yaptık.
Biz
Daha acısını yapabilecek varsa bekliyorum. Hadi bakalım. Neyse bu videomuzun da sonuna geldik. Yani en acıyı yaptık. Gerçekten tattık da felaket bir acıydı. Kanalımıza abone olmayı, bu videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın.
aşk aşkına.
Hoşçakalın.